Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgahan. A'dan Z'ye serisinin yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Şöyle hızlıca eşya alımımızı yapalım. Bu bölümde Nautilus oynuyorum. Ormana gideceğiz. Şu gırbağa arkadaşımızdan başlarız. Şimdi hazır bir dakikalık bir süremiz var kurbağa çıkana kadar sizlere bir şeyden bahsetmek istiyorum. Şu anda anlaşılıyor mudur bilmiyorum. Ben de ara ara bakıyorum diğer ekrana nasıl görüntü kalitesi diye. Kamerayı değiştirdim. Logitech'in C920 diye bir kamerası var. Ondan aldım abi. Ses kalitesi değil tabii ki de. Görüntü kalitesini daha da artırmak için sizler için aldım. Çok da güzel duruyor. Şu anda kendi kafam hani ekranın bayağı küçük bir noktasında olduğu için tamamen tam ekran yaptım da gerçekten çok güzel bir görüntü kalitesine sahip kamera.
Has reconnected.
Hani zaten hadi bu videomuzda da bahsetmiş olayım. Vloglara başlayacağız ama vlog derken sadece öyle kuru kuru konuşmak değil. Böyle eğlenceli bir şeyler, bir format düşünüyorum. Herkesin eğleneceği, eğlenceli bir şeyler olacağına söz verebilirim. Zaten öyle olmazsa devam ettirmem ya da yapmam direkt olarak en baştan. Şimdi şu arkadaşımızdan biraz bahsedelim. Nautilus denen heriften, Nautilus denen hayvan oğlu hayvandan şöyle uçan bir arkadaşımız bu, böyle CTRL 1'e bastığımızda hobidi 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 yapan bir arkadaşımız. Hadi. Şimdi ilk W verdik. W'nun olayı bastığımız anda bize büyük bir kalkan veriyor. Ondan sonra o kalkan bizim üzerimizde olduğu müddetçe, olduğu sürece düz vuruşlarımız alan hasarı vuruyor. Ekstra hasar vuruyor. Ondan sonra cığıma E'ye bastığımız anda böyle patır patır gitgide genişleyen bir alana dalgalar yayılıyor. O dalgalar herhangi birisine çarparsa o arkadaşlar yavaşlıyor ve bir gıdım hasar yiyor. Şunları da alalım. Hazır kalkanımız inmemişken buraya da vurduk biraz alan hasarından. Pasifi de bu arkadaş daha önce vurmadığı, düz vuruş yapmadığı bir birime hani belli bir bekleme süresinden sonra yeniden çalışabiliyor bu pasif aynı hedef üzerinde. İlk vurduğu düz vuruşta ekstra hasar veriyor ve immobilize dediğimiz sabit kaldırıyor yerinde yarım saniyeliğine, hani anlık bir şey sabit kaldırıyor yerinde. Bu ne için? Hani animasyonu olan yetenekler için, böyle belli bir süre içerisinde gerçeklenen yetenekleri engellemek için vesaire. Güzel bir yetenek onlara karşı.
Ondan sonracığıma. Uuu, kesti galiba. Aa, 10 can. Vay arkadaş. Şimdi bunun Q'su çapa. Zaten Nautilus'un baskınlardaki en önemli yeteneği denebilir. Şu golemleri de keselim de Q'yu de gösteririm orada. Kesebilirsem de keserim herhalde. Yarıdan çok canım var. Bu arada bu sadece bu ve bundan sonraki bir veya iki, maksimum iki video için, hani bölüm için ara ara kasmalar biraz daha artmış olabilir. Hani çok nadir küçük takılmalar yaşayabiliriz bu 1-2 bölüm takip eden 1-2 bölüm dahil olacak şekilde. Bilgisayarımdaki sistemi tamamen değiştiriyorum. Her şeyi yeni, yepyeni mis gibi hayvani parçalar alıyorum. O parçalar gelene kadar, yani parçaların da siparişini verdim. Eve gelip eve geldiğinde kargoyla kuracağım o parçaları. Başka bir şey kalmadı yani. O parçalar geldikten sonra maksimum görüntü kalitesinde hiçbir şekilde takılmadan full full 60 FPS'de, belki hatta hani internetim böyle gözüm yerse, internetim şey yaparsa 1080p seçeneğini de ekleyeceğim ama bu garanti değil. Bayağı hayvani bir video kalitesiyle karşılaşacaksınız. Hani bir iki gün boyunca ara ara kasılabilir. Ya hani onu da artık şey yapın. Mazur görün mü? Mağdur görün mü? Ne görün? Bir şey görün yani. Görün onu. Sesim de yamuldu ya. Etrafta su yok ki. Su içeyim. Geldim. Bu çapa yeteneğimiz. Oh wow. Çapa yeteneğimizi tuttuğumuz anda herhangi bir rakibe vur abi de, ah, vuramadık bir tane daha. Tuttuğumuzda tuttuğumuz rakiple kendimiz böyle ortaklaşa bir yaklaşıyoruz. Orta noktada buluşuyoruz. Şöyle. Meh deriz, geçeriz, yapacak bir şey yok. Ben buradan gidiyorum. Biraz ormana gireceğim. Nautilus'un şu anki en büyük dezavantajı diğer şampiyonlara göre mana sıkıntısı çok yüksek bir şampiyon. Çok ağır mana sıkıntısı yaşayan bir şampiyon. Oynanan Q attı buraya. Rek'Sai var burada. Ne haber kanki? Ah! Adamın cücüğünde kaldı bildiğin çapa.
Ormanı temizlemeye girelim biraz. Zaten bir dakika sonra mavimiz çıkacak. Etrafı temizleyelim. Ha, bu arada şöyle bir olayı var bu şampiyonun. W'sunun verdiği hani W açıkken düz vuruşlarımız bayağı hayvani bir şekilde fazla vuruyor ya. O ne kadar çok canımız varsa, can sınırımız ne kadar yüksekse o kadar fazla vuruyor. Bu arada orada ben gider gitmez öldü arkadaşlar. Ölmeseler de iyiydi. 30 saniyeye mavi var. Bakalım mid'e. Mid pek ganklenebilir durmuyor. Şu kurtlarımı alacağım. Sonra da mavi alırım. Brand'e de verebilirim mavi ama ben alsam daha çok iş görür gibi o mavi. Çok ihtiyacı var çünkü Nautilus'un gerçekten çok abartı bir şekilde mavi ihtiyacı var.
An ally has been slain.
Yukarı baskınlar baskınlar. Çok az canla kaçmış ya herifler. Ben ondan önce bir aşağı gank gideceğim. Çok güzel. Pozisyon güzel yani. Pozisyon baya güzel. Takip edin. Takip edin. Yavaşlattık adamı. Sabit tuttum. Çektim. Çok güzel. Çok güzel.
Slain.
Tanklıyorum. Tanklıyorum.
An enemy has been slain.
Çok temiz be. Çok temiz oldu. Çok güzel. İki tane tertemiz kill. Birisi Jinx'e gitti değil mi? Aynen. Çok güzel oldu. Çok tatlı oldu ya. Wow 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 wow. E Aa! Ölmedim. Yes. Öldüm sanmıştım ya. Zed sinirlendi tabi. Ben bu canla birini kaçırmış olsam ben de sinirlenirdim açıkçası. Ultisi yok bu arada o Zed'in. Söyleyeyim de görmeyen olduysa daha rahat oynasınlar. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Jungle'ı temizleyip bir geri döneceğiz. Yol üstü tabi gank imkanımız olursa atarız bir yerlere. Akali'de AD var bu arada. Hextech kasıyor da ilk AD'den başlamak biraz değişik bir seçim tabi. Şu anda Swain'in o kadar atarlı oynaması pek mantıklı denemez. Mavi mi aldılar? Vay arkadaş ya. Takım neden bu kadar umursamaz oynuyor ya? Harbi çok umursamaz oynuyorlar ya.
Enemy has been slain.
Biz de onların mavisini alacağız. Yok öyle beleş mavi. Öyle bir dünya yok yani. Çok güzel. Hadi lan. Ultiyi açtım. Adam nereye gitti ya?
An ally has been slain.
Ultisinden bahsedelim biraz. Tekli hedef seçiyoruz. O hedefe böyle pat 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 diye yolda bir ne gidiyor? Çıpa gibi bir şeyler gidiyor yani. Aha. Gel abi gel. Aa, ne oluyor orada? Böyle bir şey. Ya bir uza git şuradan ya. Aa! Aa! Çok güzel oynadık be. Çok güzel oynadık Thresh'te. Çok eğlenceliydi ya. GG. Yalnız Zed harbi 2'dir. Beni 5 canla kesmekten şey yapıyor. Kesemiyor. 5 canım kalıyor 2'dir. Sinirlenmiştir. Ben olsam sinirlenirdim. Şöyle en hızlı ayakkabıyı alacağız. Çünkü etrafta yürüme lazım. Haritada her yerde olmam lazım Nautilus oynarken. Ormanı çok hızlı temizleyebilen bir şampiyon değil. Bu açıdan eksisi var yani. Hani tamamen atacağımız baskınlarla kasacağımız bir şampiyon. Ben de ona uğraşıyorum zaten. Güzel. Şu an mid'e gidebilirim gibi. Zed en son ultisini bende kullanmıştı. Ultisinin olduğunu sanmıyorum. Ama Brand çok ittiriyor onu. Muhtemelen adam da geride duracaktır. Aynen şurada şu an. Ejder mi alıyorlar? Çok güzel.
Ne oluyor lan? Güzel. Aa, bana geldi kill. Güzel, daha da güzel. <laughs> Bana geldiyse daha da güzel abi. Alırım bir dal. Şöyle yapacağız şimdi. Gün ateşine gideceğim. Ama bu verdiğimiz 2 kill ve üstte de Akali yok. Akali almamış. Yani bu 2 kill iyi olmadı açıkçası. Hiç iyi olmadı. Ejder'i vermememiz lazım. O bir kere garanti. Smite'i yok. Smite'ını attı şeye. Çarpına. Ama Thresh öyle gitme ya. Öyle gitme bebeğim. Çok güzel. O Zed'in oraya atlaması çok güzel oldu. Vurun lan herife. Kimse dokunmadı. Şu ejderi almanın vakti geldi şu an. Rek'Sai'de de çarp olmadığından ötürülerlere. Şuradan tanklayayım ben bunu. 540 vuracak çarp. Güzel. Güzel. Şuna gidebiliriz şu an. Al abi avucunun içine. Rahatsız etme beni ya. Sinir bozucu herif. Oo, o da pembe atmış. Grayson atmış bunu. Gelen yok mu bana? Spider-Man. Spider-Man. Wow! Brand aktı. Öldü öldü. Rek'Sai öldü. Çok iyiydi abi ya. Ben koşarsam onu alabilirim de öyle de bilirim. Ondan korkuyorum açıkçası. Yo yo, dön dön dön. Ha. Hiç güzel gitmiyor burası. Hiç güzel gitmiyor. Bas bas bas. Çok güzel. Çok güzel, dön şimdi. Hiç iyi gitmiyor çünkü ora. Jinx'te ulti var. Ama yapacağımız bir şey yok fazla yapabileceğim. Şöyle bir dev kemerimizi alacağız. Can sınırımızı biraz daha artıracağız şu anda. Çok iyi gidiyor oyun ya. Bayağı iyi gidiyoruz şu anda. Zed'de hiç eşya yok ama Zed o maviyi alırsa üzülürüm ben ya. Zed gider besbeleş mavi alırsa orada. Abi Jinx. Jinx ne yaptı? Jinx AFK. Çok güzel. Çok güzel harbi, çok güzel ya. Nereye kaçtı onlar ya?
A summoner has disconnected.
Yani bilmiyorum, orada Brand'in maviye de alması çok yanlış oldu.
Summoner has reconnected.
Çok kötü oldu. Şunu kıralım da. Şuna gelin abi de alalım bunu. Mavimi istiyorum. O mavi bizim. Abi bir canı var. Yok böyle bir şey ya. Takım nerede? Brand şuraya bir ulti at. Abi ne kadar saçma oynadılar. Yok böyle bir şey yok ya. Brand'in ultisi duruyor orada, atmadı ultiyi.
Your team has destroyed a turret.
Şuna gelsene abi. Ya hayvan gibi kasmışsın, şu yaptığın hasara bak. Ve utan yani orada adama saldırmamana Brand. Utan ya. Şuna gel Swain. Bu da oyunu takmıyor. Kalkan.
You have been slain.
Oyunu izleyen yok. Potlarımızı, pembe totemimizi alıyoruz. Gün ateşine 850 altın kalmış. Güzel güzel. Rek'Sai neye alıyor bir saattir anlamadım. Eni hiç trollüyor falan değil yani. Oyun bu noktaya uzadıysa Eni sayesinde uzadı. Adamların bütün killlerinde Eni'nin faydası var ve yüksek faydası var yani.
An enemy has been slain.
Ben kırmızıyı alacağım, oraya yetişemem yani, oradaki olay bitecek ben gidene kadar.
An enemy has been slain.
Temizleyelim şurayı. Eh. Öleceksin mi artık ya? Şu pembe totemi kim atmış abi? Z. Ne arıyor orada o pembe totem, ben anlayamadım da.
Team has
Bayağıdır orada yani. Yemlemek için atmış olabilir aslında. Bir pembeye gelsin de keseyim kulede bir diye. Bir çeşit akıl oyunları.
Wow. Güzel güzel. Şu Graves'i alabiliriz oradan ya. Ya takım çok çabuk dağılıyor. Swain var ya, farm manyağı ya. Yemin ediyorum farm manyağı adam. Çok da kötü farmı yani.
Your team has destroyed a turret.
Kimse gelmeyecek gibi duruyor. Şu an savaşsak 15 kere keseceğiz adamları. Ama kimse savaşma taraftarı değil. Neden anlayamıyorum. Swain gel artık şuraya ya. Ne yapıyor? Farm yapıyor orada hala çatır çatır. Abi dünya umrunda değil Swain'in. Yemin ediyorum dünya umrunda değil ya. Değişik herif. Çok değişik ya. Başlamamamız lazım şu an. Canlar da düşük ki. Zed kaldı orada bu arada. Kaç kaç kaç.
An ally has been slain.
Yani Swain ne yapıyor?
Enemy has been slain. Rampage.
Güzel gidiyoruz. Güzel gidiyoruz. Ben iyi gidiyorum açıkçası. Diğerlerini pek takip edemiyorum şu an. Çok güzel. 5 ve 4 savaşı kazandık. Güzel. Oyunda kazandık. Çok eğlenceli bir oyundu açıkçası. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz abone olmadan çıkmayın. Sonraki bölümlerimizde görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın.